Merhabalar arkadaşlar. Mayıs ayında okuduğum kitaplarımı anlatacağım videoma hoş geldiniz. Bu ay 5 tane kitabımız sizi bekliyor. Hazırsanız başlayalım. Birinci kitap geliyor. Nermin Yıldırım, Unutma Dersleri. Yazardan okuduğum 5. kitap oldu. Misafir ve Ev kitaplarını da merak ediyorum. Ev kitabı henüz yeni çıkmış, taptaze kitaplarından bir tanesi. Ödüllü ve genç yazarımızın kitaplarında sürekli işlemiş olduğu bilinçaltı, bilinçaltı ile ilgili üzerimizdeki yaratılmış konular, hisler, duygular. Bütün kitaplarında bu konuyu işlemekte. Yazım dili, anlatımı, kurgu her zaman için bütün kitaplarında çok güzel oluyor. Ve bütün kitaplarında da özellikle Dokunmadan isimli kitabında da bu kitapta olduğu gibi birçok konuda sorgulamalar yaptırıyor, düşündürüyor ve bir nevi fikir jimnastiği yapıyorsunuz. Unutma Beni Apartmanı ile Saklı Bahçeler Haritası adlı kitaplarında ise çok ilginç kurguları yer almakta. Ben bütün kitaplarını çok sevdim ve kesinlikle tavsiye edebilirim. Kitabımıza gelecek olursak eğer, aşk acısı çeken ana karakterimizin yaşadıklarını Onda kalan hatıraları sileceklerini iddia eden bir merkeze gitmesiyle hikaye başlar. Ve bu merkezde karakterimizin yaşadıkları, beklentileri, bu merkeze giderken çevresindeki olan bitenler çok güzel anlatılmıştı. Kurgu yine dediğim gibi çok güzeldi. Bir yazar olarak ufak bir ayrıntı vermek istiyorum. Kendi fikrimi katacak olursam eğer 7 kitabında da bilinçaltı konularını bu kadar sürekli işlemesi bakımından bir çekincem yer almakta. Umuyorum ki yazarımız sürekli aynı şeyleri işleyerek tıkanmaz ve bu anlatım sistemine, anlatım şekline yeni renkler katar. Çünkü yazarın kalemi çok güçlü ve beğenerek kitaplarını okuyorum. Nermin Yıldırım'ın bütün kitaplarını kesinlikle tavsiye ederim. Rahat, keyifli zaman geçirmek isteyip ama akılda kalıcı, düşündürücü ve size bir şeyler katacağına inandığınız kitaplar okumak istiyorsanız mutlaka bu kitabı okuyun. Rahat, keyifli zaman geçirmek isteyip ama akılda kalıcı, düşündürücü ve size bir şeyler katacağına inandığınız kitaplar okumak istiyorsanız mutlaka bu kitabı okuyun. İkinci kitap geliyor. Virginia Woolf, Kendine Ait Bir Oda. Kalemi, hayata bakış açısı ve hayatını sonlandırma şekli bakımından ilginç bir yazarımız. Kaleminin gücünü, yazma sanatını anlatmaya gerek yok. Ustalığı beni çok etkiledi ve yazardan ilk okuduğum kitap. Geç kaldığımı düşündüğüm yazarlardan bir tanesi. Yazarımızı Proust'un yazımının yanında ben yazar değilim sözüyle tanımış. Hayat öyküsünü okuduğum zaman çok etkilenmiştim. Hayatını sonlandırma kararı da tabii ki kişilere aittir ama böyle bir karar vermek, bu karara giden süreci incelemek, araştırmak benim için ilginç bir deneyim oldu.
Kitaba gelecek olursak eğer, yazarımız kitapta kadın erkek eşitliğini anlatmakta. Kendine ait bir odada birçok erkek yazarın eserlerini inceleyip eleştirmekte ve edebiyat alanında kadınların neden yeri olması gerektiğini anlatmakta. Onu kadınlar kurmaca eser ortaya koymak istiyorlarsa paraya ve kendine ait bir odaya ihtiyaçları vardır sözüyle asla unutmayacağız. Bu kitapta anlatılan konular, eserler, yazarın anlatım şekli beni çok ama çok etkiledi. Kesinlikle herkese tavsiye edeceğim bir kitap. Üçüncü kitap geliyor. GABRIEL GARCÍAMÁRQUEZ, Mavi Köpeğin Gözleri. Yazardan birçok kitap okudum ve okuduklarımın neredeyse hepsini beğendim diyebilirim. Anlatım şekli, kurguyu hazırlayış biçimi ve kaleminin gücü bakımından hayran olduğum yazarlardan bir tanesi. Kitabımıza gelecek olursak eğer, kısa hikayelerden oluşan birçok yazarın yazmaktan çekindiği, psikolojiyi ve duyguyu hikayelerin içerisine yedirerek anlatılan ruh ve insan bağıntısı. En çok beğendiğim hikayeler, kitaba ismini vermiş olan Mavi Köpeğin Gözleri ve İkiz Kardeşlerin Hikayesi. Kitapların arasında da ilginç bir bağıntı var. O an okumuş olduğunuz hikaye ile bir önceki var olan hikaye arasında, ayrıntılar arasında saklanmış bir bağ var ve bunu fark ettiğiniz zaman çok şaşırıyorsunuz. Okumaktan kesinlikle keyif aldığım kitaplardan bir tanesi oldu. Kısa hikayelerin içerisinde yer alan kitapları sevenlere kesinlikle tavsiye edeceğim bir kitap.
Dördüncü kitap geliyor. Andre Maurois, İklimler. Yazardan okuduğum ilk kitap. Yazım dili, anlatımı, kurgu çok güzeldi. Akıcı bir kitaptı. Kitap bize ne anlatıyor? Aşkın içerisinde psikolojiyi, sevgiyi, sevginin karşılık bulması ve bulamadığı zamandaki ruhun halleri. Seni seveni sen sevmezsin, sen seversin o sevmez. Anlatımını karakterler üzerinden çok güzel yansıtmış bize yazar. Kaybetme korkusu, bu korkunun ışığında insan karakterinin değişimi ve bu değişimin örselediği psikoloji. Psikolojinin yarattığı haller, durumlar, huzursuzluklar, üzülüşler, ağlamalar ve o değişen hayatlar. Ben kitabı çok beğendim ve kesinlikle herkese tavsiye ediyorum. Beşinci kitap geliyor. Suat Derviş, Ankara Mahpusu. Kitaba gelmeden önce yazar hakkında birkaç bir şey söylemek istiyorum. Ailesi tarafından Osmanlı görgü ve geleneklerine göre yetiştirilmiş, evine gelen özel hocalar ile musiki, edebiyat ve birçok alanda dersler almış. Ablasıyla birlikte babası tarafından yurt dışına eğitim alması için gönderilmiş. Ancak babasının istediği alanda değil, gizli saklı olarak edebiyat ve yazarlık alanında eğitim almıştır. Yazarımızın çok ilginç bir hayatı var. Birçok eşi var ve birçoğumuz en son eşiyle tanırız kendisini. Yazar hakkında bilgi edinmek isteyenlere Osman Balcıgil'in İpek Sabahlık isimli kitabını kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Kitaba gelecek olursak, yazım, dil bilgisi, kurgu çok güzeldi.
Yazarın kalemine hayran kaldım. Kitabımız bir hükümlünün cezasının bitmesi üzerine salıverilmesiyle başlar. Cezaevinden çıkan birisinin yaşayacağı fiziksel, psikolojik, sosyoekonomik etmenleri yazarımız çok güzel ortaya koymuş. Kitapta o an ile geriye gidişler çok fazla vardı ve bu gidişler ve o ana geri dönüşler de çok ustaca yazılmıştı. Kurgu gerçekten çok güzeldi. Yazıldığı dönem açısından çok etkileyici bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ben bu kitabı çok beğendim arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Mayıs ayında okuduğum kitapları beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, henüz abone olmadıysanız abone olmayı, bana destek olmak istiyorsanız bu videoyu paylaşmayı lütfen unutmayın. Haziran ayında okuduğum kitaplarla buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın.